Merhabalar dostlar, ben World Soccer Champions oyuncu kanalı. Nasılsınız, umarım iyisiniz. Bugün bölümün 16'sıyla karşınızdayız. Geçen bölüm geri transfer olmuştuk ve devam ediyoruz bugün. 16. bölümdeyiz. 7. Kasımpaşa'dan kurtulmak için yaptım. Kasımpaşa inşallah şampiyon olamaz. Bunlar şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Evet, Bolu maçını simüle ettik. 2-0 3-0 kazanıyoruz abi. 3-0'lık bir net bir skor. Kayserispor maçına başladık. Kasımpaşa'yı 1-0 yeniyor Galatasaray. Çok iyi. O da bizim rakibimiz artık. 2 sene Kasımpaşa'da durduk. Artık durmayız. Evet. Devam ediyoruz. Son maçta. Hemen bir iki maç yapıp bu maçta diğer maçı yapıp 17. bölüme geçeceğiz. Pardon, 18'e geçeceğiz. Bayağı bir bölüm yaptık artık. Bir yıl 2050'de bırakacağız gibi görünüyor. Ben bu bölümü 90 bölüm devam ettirmek istiyorum. Şimdi bu arada Başakşehir'e geldi. Gelenler kim bak? Çağlar, Vieira, Douye ve Chiaramiti. Chiaramiti'yi bir deneyelim nasılmış adam. Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez abi. Portekiz'de Cristiano Ronaldo'nun brosu. Bro. Bro. Brosu. Bro. Bro. Berat. Bu maçı toplam 3 maç yapmış oluyoruz diğer maçı oynarsak. Evet, her bölüm 3 maç. Her bölüm 3 maç. Böyle tık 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 yavaş yavaş gidiyoruz. İnşallah Kasımpaşa bir üstte, yani Şampiyonlar Ligi'ne gitmez. Giderse çok üzüleceğim. Şampiyonlar Ligi oynamaz. Seviyelerini kaçıracağım abi. Hadi be. Evet, bravo. Bir daha bir sürü 25-26 video yakın. Bu 10 videodur abi. Bunu da sayarsak 9 video da normalde 9 video da bu videoyu sayarsak 10 video olacak. Daha abone sayısı 0 abi, 0. Sıfırda takılı kaldık zaten. 0. Galatasaray 4-0 yaptı. Kasımpaşa 4-1 yaptı. Heyecanlı maçlar. Ankara Demir Bolu'yu 4-0 yeniyor. Abi şey mi bu lan? Bir saniye, olsak mı bu? Oğlum nasıl lan?
Oğlum Ankara Demir bu. Ha, Adana Demir'miş ama. 6. sıraya yerleştik ve 3. Yes, işte bu. Kasımpaşa 3. sıraya geçmiş. Çok iyi abi. Süper kupa kazandırmıştım lan onlara. Gençler maçında oynayıp ilk 17. bölümümüzde bitirmiş olacağız. Çok rahat, çok profesyonel ama Gençler Birliği'ne de yenilmeyin abi. 5. sırayı istiyoruz. Bu arada bir de şey yapacağız. Avrupa'yı istiyoruz. 4. bitirip. Avrupa Ligi olmazsa direkt konferans istiyoruz. Bunu çok istiyoruz. Hadi be, bravo. Ah be, iyi vurdu da. Yine mi Piatek var? Vieira var ya, 28 yaşında abi, 79 reytingli bir oyuncu. Telis Dolan. Bunu ben almadım. Kendi almış sezonlarda. Ama bu takımdan sezon sonu ayrılmayı düşünüyoruz. Tabii ki de ayrı. Herkes ayrılmayı düşünüyor. Eğer iyi bir teklif gelirse, Başakşehir'den iyi bir takım gelirse direkt ayrılırız. Birincilikten gelirse hiç bakmam. Ama şöyle bir İspanya, Avusturya falan. Amına koyayım senin Berat. Siktir git la. Kudum. Başka oyuncum yok oğlum. Kimin var yok lan bizim? Ve bravo lan. Bravo sana. Bravo Muhammed. Evet, sende bir gelişmeler var. Çık Deniz gir. Oğlum 2-0 ne var 2-0 mı? Tamam 2-1. Piatek güzel. Piontek güzel. Kirişto. Piontek. Abi nasıl 2-1 ya? Süper Lig olmuş abi. Gençler Birliği Başakşehir'i yenecek abi. Güler değil mi herkes? Başakşehir'i yenecek dersek. Bizim çağlarımız var oğlum. Oradan geçerim yok tabii oğlum. Kalio Wink. Oha lan, Başakşehir Kalio Wink'i mi almış? Harbi de. Oha çok iyi. Şeye çok iyi oldu Kasımpaşa'ya. Wink'i almışız oradan. Abi berabere falan bitsin abi, bu ne? Gençler Birliği'ne de yenilmeyin yani Muhammed. Maçın en iyi adamı şu an sensin abi. Yenilmeyin abi Gençler Birliği'ne. Basınç yüksek yap abi. Yani kardeşim. Arada var ya. Abi Başakşehir geliyor yeniden. Bak onu atsaydık bu üçüncü golümüz gelebilirdi. Diyelim bir Azrail. Alo İsmail. İşte budur be. İşte bu oğlum. Böyle abinizin önünde diz çakacaksınız işte. Kırmızı kart gördük. 2-0'dan 3-2'ye çevirir mi Başakşehir?
Tamam olsun. Beraberlik de iyidir. Evet, 2-2 kaldık ve 7. sıraya tekrar düştük abi. Puan farkımız 6. ve 5. ile birer farkımız var. Yetenek avcısı görevini tamamlamış. Ne görevinde acaba? Limbi Azrail, Alo İsmail, yan yana dört duvar. Nöbet. Richard alıyoruz abi. Çok iyi oldu bu. Richard'ı hemen şöyle çekelim. Harika. Mük. Süper. Süper. Danny Murray. Oo, Murray. Bir saniye, Richard ne kadardı abi? Bizi kazıkladı mı adam? Oo, Deniz Türüç. Yani kaç yılın emekliliğe ayrılmış olacak o? Kazıkladılar bizi abi. Abi hayran. 2028-2029 senesinde Deniz Türüç emekliliğe ayrılıyor. Benim o zamana kadar yaşayamam böyle bir şey. Şu an 12 yaşındaysam Ocak 13 olacak. Daha 2025. İyi ya. Biz kariyeri bitirecek. Bunu bitirecektik değil mi? 17. bölümde. Toplam World Soccer Champions'ta toplam 90. 90 bölüm yapıp bitireceğim abi. O zaman belki de World Soccer Champions 2026'ya geçeceğiz. WSC 26'ya geçeceğiz belki. Neyse, 4 maç oynamış olduk. Dolun şut şansı Piatek verdi. Piatek cidden gol geliyor. Taylor Piatek. Taylor asist. Gol Piatek alkışlanacak bir gol abi. Vay be Zerato. Şimdi öyle mi olduk lan? İnşallah Real'e gitmez. İnşallah. Yuri ile ikimiz Real'e gidin var ya, çok iyi olur ya. Çok mutlu olurum. Eğer Yuri ile Zerato Real'e giderse var ya, öyle mutlu olurum ki abi. Bu iki santrfor attı. Çok mutlu olurum. Bu ikisinin zaten ben bir kere gittiğimde 85 ratingdi. 2031 yılı oldu. 2031'de yani şey 80 oluyor bu. Evet. Evet 80 oluyor, evet. Richard geliyor. İlk gol için geliyor. İlk maçında ilk gol gelir mi abi? Kapsın Richard ve gol. Richard ilk maçında ilk gol. 5-0 abi. Dağıtıyoruz Alanya'yı resmen. Alanya'ya geçen sene WSC 2024'te yenmişti abi bizi. Galatasaray'laydık. Bir de milli takım kariyeri eklemek istiyorum bunun için abi.
Öyle demeyeyim ya. 5-0 Piontek ve arkadaşlar bölümümüzün sonuna gelelim. Bu bölümün daha fazla... Evet, bir şey diyeceğim. Bir şeye bakacağım ben şu an bir. Evet, gitmiş. Evet, zaten biliyorum abi gideceğini. <clears throat> Bol 19. Gençler bu sene kalacak gibi. En alttaki durum ne? Adana Spor 3. Antalya bu sene de mi çıkamayacak? Bölüm.